Kumru gözlü saniye. Ya Allah aşkına teyze kalk ya. Allah aşkına kalk ya. Ya uykun geldi de yani geldim ben buraya. Ya ben de yorgunum. Ben de yorgunum.
Çalışıyorum akşama.
Ya ben de çalışıyorum akşama kadar. Bir sen mi çalışıyorsun? Parçanın en duygusal yerinde horul horul horluyor ya. Omuzuma da koymuş kafasını. Vallahi gel yat ya. Bağlamanın üstüne yat ya. Ben sizin için çalıyorum burada. Vallahi ben sizin için. Ben keyfime değil. Çukurova'nın tezenesi ayağınıza gelmiş. Radyonuz mu var? Televizyonunuz mu var? Yok. Bir neşe getireyim. Ben şimdi hareketli parçalara geçecektim.
E, uykumuz geldi. Sabah çok erken kalkıyoruz ağam. Bırak gidip yatalım artık.
Ya tamam kalkın gidin yatın. Ben sizi zorla tutmuyorum ki ben burada. Hayır bağlamanın üstüne yatacaksın. Tamam Allah size de rahatlık versin.
Allah rahatlık versin ağam.
Taş gibi yatak, kuş gibi kalkak. Allah. Ah Saniye ah. Ya bu sinirin seni yedi bitirdi ya. Sanki ne yapmışım? İncecik battaniye vallahi. Oh, oh, oh belim. Oh. Oh. İnşallah sabah sinirin geçer Saniye. Yoksa ben burada zatürre olurum. Vallahi sen de orada kahrından ölürsün. Soğuk hiç yaramıyor bana vallahi, belim bıkınım. Burada donacak, zatürre olacağım.
Ne oldu kuzum? Uykun mu kaçtı senin?
Anne, niye ağlıyorsun?
Ne ağlaması, rüya gördün herhalde. Hadi gel. Ben de uyuyamadım. Gel uyut beni. Gel olsun benim. Oh.
Oh.
Babam gelmeyecek mi?
Babamızın işi var. Hadi gel biz ana kız sarışak yatalım. At bunu üstüme, at bu kanadını. Oh. Oh bak nasıl ısındım. Torosların ceylanı bu ceylanı. Benim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.